Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte evde latte yapacağız. Dışarıda içtiğiniz latteleri aratmayacak türden bir kahve olacak. Umarım tarifimi beğenirsiniz. Hadi yapımına başlayalım. Ben yarım litre sütümü cezveme aldım. Dolu dolu olmayacak şekilde bir tatlı kaşığı kadar şeker kullandım. Siz şekerli sevmiyorsanız kullanmaya da bilirsiniz. Ben tat vermesi açısından kullandım. Şeker ve sütü birbirine karıştırıyorum. Daha sonra ocağa alacağım. Orta ateşte kaynatacağım. Çok fazla köpürmemesine dikkat edin bu noktada çünkü biz zaten French press'le köpürteceğiz. Lattemiz için bir sonraki aşama Nescafe karışımını hazırlamakta. Ben bu karışım için bir tatlı kaşığı kadar şeker kullandım. Yine dolu olmayacak şekilde koydum. Üzerine 2 tatlı kaşığı Nescafe ilave ediyorum. Bu bardakla yarım bardak ılık su ekleyeceğim. Eğer soğuk su kullanırsanız Nescafe'niz erimeyecektir. Bir mikser yardımı ile karışımımızı çırpalım. Mikseriniz yoksa çırpıcıyla da çırpabilirsiniz. Mikserimizde çırpmaya devam edelim. Yaklaşık 3 dakika içerisinde öyle hızlı köpük oluşacak ki karışımımız kabımızın tamamına yayılacak ve bir sürü köpük elde edeceğiz. Gördüğünüz gibi çok kısa bir süre içerisinde çok güzel bir kıvam aldı. Köpüklerimiz kabarmaya başladı. Öyle güzel, öyle bol köpüklü bir kahve elde edeceğiz ki. Bu yüzden biraz sabırlı olalım. Güzelce karışımımızın köpürmesini bekleyelim. Sabırla çırpmaya devam edelim. Ve artık karışımımız hazır. Sizler de bu kıvama gelince çırpma işlemini durdurabilirsiniz. Biz karışımımızı hazırlarken sütümüz de ocakta kaynadı. Şimdi sütümüzü French press'imize alacağız. Ben yaklaşık 1 litrelik French press kullandım. Benim evimde olan buydu. Siz evinizde olanı kullanabilirsiniz. Bu arada hiç süt köpürtücü aletlere de gerek yok. French press'le çok daha fazla köpük ve çok daha rahat elde edebilirsiniz.
Aslında evde latte yapmak evdeki malzemelerle çok kolay gerçekten. Bu aşamada dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi sütümüzü Frenchpress'in yarısına gelecek şekilde koyuyoruz. Çünkü yavaş yavaş köpürteceğimiz için zaten 2 katına çıkacaktır hacmi. Frenchpress'in içerisinde bulunan deliklerden dolayı hava kabarcıkları oluşacak sütümüzde. Yavaş yavaş yapalım. Çok hızlı yaparsak köpüklerimiz de çabucak sönecektir. Sütümüz köpürmeye başladı. Hacmi artıyor. Frenchpress'in deliklerinden öyle çok kabarcık oluşuyor ki. Az sonra sütümüz kadar köpük elde edeceğiz. Aşağı yukarı yavaş hareketlerle sütümü köpürtmeye devam ediyorum. Çok az kaldı. Hacmin birazcık daha arttıktan sonra sütümüzün işlemi de tamamlanacaktır. Bu kadar köpük bize yeterli olacaktır. Sütümüz neredeyse kendi hacminin 2 katına çıktı. Gördüğünüz gibi öyle çok köpük elde ettik ki köpük köpük bir lattemiz olacak. Ben bu kadar sütle 2 bardak latte elde ettim. Tüm malzemeleri bardağımıza alalım. Önce sütten başlayalım. 3 katmanlı bir latte yapacağız. Sütümün yarısını koydum. Şimdi köpüklerimi koyacağım. Tarifin başında da size söylemiştim. Bol köpüklü bir latte yapacağız bugün diye.
Şimdi ikinci ve üçüncü katmanı yapacağız. Nescafe'den elde etmiş olduğumuz köpüğümüzü ekliyoruz. Ve gördüğünüz gibi tam 3 katmanlı güzel bir latte elde ettik. Size katmanlarını göstermek istiyorum. Bardağımızın yarısı köpükle doldu ve yarısında sütü ve Nescafe'si var. Lattemizin son bir aşaması kaldı. Şeklini vereceğiz şimdi. Ben çikolata sosuyla süslemeyi tercih ettim. Bu tarife karamel sos da çok yakışıyor. Siz evinizde olan, arzu ettiğiniz herhangi bir sosu kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi evde latte yapmak çok kolay ve çok pratik. Ve işte lattemiz hazır. Hepinize afiyet olsun şimdiden. Tarifimi denerseniz mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.